Evet, bu vlogu Susurluk'ta bir mola yerinde başlatıyorum. Çünkü Ayvalık'a gidiyoruz. Bu vlogda buna yer vermek istedim. Ayvalık vlogu olsun istedim. Kardeşimle beraber birkaç günlük şöyle bir tatil planladık. Kafamıza göre takılacağımız Ayvalık'a geldik. Burada görüyorsunuz. Sabahleyin vardık, gece yola çıktık, sabah vardık. Ee, birkaç saat içerisinde pansiyonumuza giriş yaptık. Saat iki gibi. Ama o zamana kadar tabii dışarıda biraz beklemek durumunda kaldık. Biraz yorucu oldu bizim için çünkü uykumuz vardı. Ee, birer çay içtik, işte meyve suyu içtik, etrafta dolandık falan, zaman geçirdik.
Saat şu an kaç? Bire geliyor. Duygu ve düşüncelerini alayım Deniz. Nasıl hissediyorsun?
Oldukça yorgun.
Bitkin. Halsiz. Halsiz. Dışarıda olmak birazcık yordu, sıcak çünkü. Çok fazla uykumuz var.
Biz şimdi odamıza geldik. Sonunda <laughs> pansiyona gelebildiğimiz için enerjimiz yerine geldi. Küçük bir oda turu yapacağım. Biraz terlemiş olabilirim ve soluk soluğa olabilirim. Çünkü seçtiğimiz pansiyon biraz böyle yokuştaymış ve böyle eşyalarla çıkmak biraz yorucu oldu. Valizimizi sabahtan bırakmıştık ama sırt çantası vesaire yine de yordu bizi yani ve tüm gün dışarıdaydık. Çok tatlı bir oda, ferah, temiz. Şu anki ilk izlenimimiz öyle. Sevdik yani, en azından hani uyumalık, zaman geçirmelik, dinlenmek için gayet yeterli bir oda. Biz zaten böyle bir şey arıyorduk. Çok da böyle otel tarzı bakmadık. Daha fazla konuşmayayım, ben size odayı göstereyim. Şimdi burası kapımız, giriş kapısı. Zaten hemen poşetlerimizi astık. A yüz birden su vesaire almıştık. Hemen girişte solda böyle bir askılık var. Kıyafet askılığı. Yeterli, iş görür. Kapıdan buradan girdikten sonra şöyle küçük bir alan var. Şöyle göstereyim uzaktan. Böyle bir alan var. Hemen sağda banyosu var. Banyosu çok tatlı, güzel. Yeterince büyük yani. Çok da büyük olmasına gerek yok. Böyle bir oda için. Böyle tatlış, otantik bir e, lavabosu var. Şöyle göstereyim. Aynası da böyle. Bu şekilde. Duş da böyle. Duş çok hoşuma gitti. Cam mekanı tarzı, benim sevdiğim tarzda, o yüzden güzel. Böyle bir duş. Yani dar olduğu için çok da gösteremiyorum. Böyle. Bir de şuradan göstereyim. Şu şekilde.
Yerlerinde desenleri böyle otantik tercih etmişler. Ben beğendim. Banyo burada. Burası böyle bir yatak. Çift kişilik. Çift kişilik oda aldık. Beraber yatarız diye düşündük. Şöyle komodinleri var yanı başında. Penceremiz burada. Sonra yatak böyle eski tip bir yatak. Vintage tarzda. Böyle karyolaları olurdu ya eskiden, onun gibi. Böyle iki rafları var. Bunlar da çok kullanışlı olacak eşyalarımız, ıvır zıvır öteberimiz için. Böyle tam karşıda da böyle bir kliması var. Bu güzel. Ve televizyon var. Bu kadar sade, ferah. İş görür gayet. Çok da boğmuyor. Beyaz olduğu için ve böyle sade dizayn edildiği için aydınlık bir görüntü de veriyor. Boğmuyor yani. Basık da değil. Üst tarafta böyle eski evlerin olur ya, onun gibi tavanı. Zaten eski bir bina. Dönüştürülmüş tekrar. Böyle. Şimdi penceremiz böyle. Karşıda da başka bir pansiyon var. Çeşmeli Han diye bir pansiyon var. Böyle dar bir sokak. İlk gün gördüğünüz gibi odamıza geldik, yerleştik. Birazcık uyuduk, dinlendik. Çünkü gece boyunca uyuyamamıştık, yolculuk yaptık. Daha sonra akşam üzeri uyandık, hazırlandık ve gezintiye çıktık. Akşam yemeğine çıktık. Aynı zamanda Ayvalık sokaklarını gezdik. Bu gördüğünüzde pansiyonumuzun içi. Çok tatlış, miniş bir pansiyon. Burası da sokak görüntüsü. Bu da ben.
Hem böyle minareleri de gözüküyor hem de kuşlar falan. Kanka geçtik galiba tam. Burası önündeymişiz. Tamam.
Evet, biz odamıza geldik. Bir yarım saat falan oldu. Akşamleyin çekebildiğim kadar çektim. Ve Saraybosna diye bir lokanta vardı. Oraya gittik. Yani Boşnak mekanıydı aslında. Çorba içtik. Köftesi meşhurmuş. Köfte yedik. Ardından da burada yine bir tane tatlıcı vardı. İmren Pastanesi miydi? Aynen. İmren Pastanesi. Yemek yedik. Yemek biraz fazla ağır geldi. Tatlı yiyemedik. O yüzden sadece öyle dondurma yedik. Sahilde dolaştık. Çay içtik. Takıldık ve odamıza geldik. Şimdi artık yatarız bence, dinleniriz. Üstümü çıkarmadan videoyu, vlogu yani bugünlük kapatayım dedim. Tabii yarınki ve diğer günkü gezilerimizi de birleştirip paylaşacağım bu vlogu. Belki kardeşimle terasa çıkarız, bu pansiyon terasına. Belki çıkmayız, takılırız burada. Bilmiyorum ne yapacağız ama artık yorulduk. Bayağı bir dolaştık. Ben de çekebildiğim kadarını çektim. Küçük küçük kesitler. Şimdi biraz oturacağım. Bu çektiğim gün içerisindeki fotoğraflara, videolara bakacağım. Biraz dinleneceğim. Muhtemelen erken yatarız ki yarına biraz daha enerjimiz gelsin. Daha tadını çıkarabilelim diye. Bugün biraz yorucu geçti bizim için açıkçası. Yol yorgunluğunu hala atamadık üstümüzden. En son Deniz'i getirirken böyle göz kapaklarını zor açıyordu yani. <laughs> Sürüye sürüye getirdik. Bugün böyleydi. İyi geceler. Ertesi günden merhabalar. Burada terasa çıkıyoruz. Kahvaltılar genellikle terasta servis ediliyor. Her katta koridorunda böyle çok tatlı ufak ufak detaylar var, dizaynlar var. Burası da terasımızın manzarası. Çok ufak bir deniz manzarası var. Bu da kahvaltımız gayet doyurucu, güzel, sade, hafif. Evet, ben şimdi hazırlandım. Kardeşim benden önce çıktı. Benim biraz işlerim vardı. Onları halletmem gerekiyordu. Onları hallettim. Kardeşim önden çıktı. Ben de hazırlandım. Böyle bir elbise giydim. Gözüküyor mu bilmiyorum. Bunu yeni almıştım. Çok beğenerek almıştım. Buraya giymek nasip oldu. Tam da böyle e, otantik ortama uygun. Böyle, böyle mavi bir şal bağladım. Bu şekilde yine her zamanki gibi böyle makyajım ekstra yoğun gözüküyor kamerada, bilmiyorum. Ve böyle bir çanta aldım. Yine otantik, kıyafetimle uyumlu olur diye. Bu şekilde. Bu arada bugün biz e, Cunda'ya da gitmeyi planlıyoruz. Oralarda da güzel fotoğraflar, videolar çekeriz. Görüşürüz.
Burası kiliseydi galiba eskiden.
Ayvalık'taki üçüncü günümüzden merhaba, günaydın, hatta tünaydın diyelim, saat on ikiyi geçti. Biz kalktık, kahvaltı yaptık. Kahvaltıya giderken daha vlog çekmedim, başlatmadım. Hazırlandıktan sonra bugün başlatayım dedim. Zaten aynı rutin şeyler. Uyandık. Saat dokuz gibi falandı. Pardon, dokuz buçuk gibiydi. Kahvaltıya çıktık terasa. Kahvaltımızı yaptık. Geldik. Birazcık daha takıldık odada. Böyle aheste aheste hazırlandık. Tadını çıkara çıkara, acele etmeden, koşturmadan. E şimdi de tekrar çıkacağız. Biraz daha Ayvalık'ta dolaşacağız. Birkaç gitmek istediğimiz yer vardı. Oraya gideceğiz. Dün de Cunda'ya gitmiştik. Ufak tefek bir şeyler çektim. Bugün tekrar gideceğiz. Çünkü biz Cunda'yı daha çok seviyoruz. Böyle Cunda sokaklarını gezmeyi falan. O yüzden orada biraz daha zaman geçirelim. Gitmek istediğimiz yerlere gidelim dedik. Yani tamamen takılmaca, Dolaşmaca öyle tadını çıkaracağız buraların. Ve yarın zaten bir buçuğa bilet aldık. Yarın dönüyoruz öğlen bir buçukta. Buradan kahvaltımızı yapıp direkt çıkacağız. Bugün son günümüz yani. Yine bugün çekebildiklerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdilik görüşmek üzere.
Hesabın?
Kedi cenneti. <laughs> Kedinin duruşa bakar mısın?
Sen ne yapıyorsun? Hangi pozu?
Oh be. Günaydın. Bugün son günümüz. Pansiyondan çıkış günümüz. E, kahvaltımızı yaptık. Valizimizi geceden hazırlamıştık zaten. Ufak tefek şeyler var girecek ve kapatacağız sonrasında. Yani hazırız aslında. Şu an saat on bir ve e, bizim otobüsümüz bir buçukta. Şöyle yani bir saatimiz falan var. Dışarısı çok sıcak şu an, o yüzden e, hemen çıkmak istemiyoruz valizle. Yani şöyle bir, bir saat daha Beklesek sonra çıksak yeterli olur. on ikide bir buçuk saatimiz var. Ya da biraz erken çıkacağız ki ne olur ne olmaz diye. Artık tatilimiz bitti. Mini mini tatilimiz. Böyle tatil, gezi gibi bir şey oldu. Ben de elimden geldiğince sizinle paylaşmak istedim. Umarım sizin için keyifli bir vlog olur. Bizim için çok keyifliydi. Hatta az önce konuşuyorduk, odamıza alıştık, hani gitmek istemiyoruz falan diye. Yani öyle bir otel değil, pansiyon ama ortam olarak ne bileyim o birkaç günlük rutin çok hoşumuza gitti. İyi geldi bize. Pansiyon ortamı da çok güzel. Daha önce bahsettim mi bilmiyorum. Kelebek Pansiyon'da kaldık. Ayvalık'ta Kelebek Pansiyon. Zaten yazınca çıkıyor. Yorumlarda görürsünüz. Gayet fazla vardı memnuniyet mesajları. Puanı da yüksekti. O yüzden tercih ettik. Biz de çok memnun kaldık. Gayet temiz, güzel. Çalışanları da e, kibar. İletişimleri iyi. O anlamda hiç sıkıntı yaşamadık yani. Biz bir geceliği e, sekiz yüz elli liraya kaldık ama dönem dönem değişebiliyor fiyatlar. Konumu da çok güzel. Tam böyle gezilecek yerlerin ortasında yani. Yakınlarda işte o tarihi kilise, tarihi camiler, gidilecek kafeler, işte pastaneler, meşhur pastaneler hepsi böyle yakın. yirmi beş dakika falan hepsi. O anlamda çok güzel oldu. Yani çok memnun kaldık. Hatta annemler diyordu memnun kalırsanız biz de geliriz ikimiz diye. Biz şimdi önden bir ikimiz gelmiş olduk. Sonra annemle babam da muhtemelen bir denemek için gelirler. Onlar da seviyorlar çünkü Ayvalık, Cunda falan gezmeyi. Öyle neyse ben çok lak lak yaptım. Artık kapatayım. E, kameranın da şarjı zaten bitmek üzere. Bu arada kameram dün bize biraz sıkıntı çıkardı. Bir sıkıntı var kamerada. Donma yapıyor. Video kaydına başladığımda görüntü ekran donuyor veya fotoğraf çektiğimde ekran donuyor. Kamerayı kapattığım halde ışığı yanıyor, kapanmıyor. Pilini tak çıkar yapmam gerekiyor her seferinde. Hiçbir şey yapmadım, düşürmemişim, hiçbir şey olmadı, darbe almadı. Neyden kaynaklanıyor hiç bilmiyorum ama canımı çok sıktı açıkçası. Dün böyle çok güzel çekimler yapmak istiyordum. Yaptık zoraki ama sürekli tak çıkar yaparak falan beni biraz zorladı. İzmit'e gider gitmez hemen ilk iş buna bir çözüm bulmam lazım. Umarım aksamadan hemen çözülür, büyük bir şey yoktur ki vloglarıma devam edebilirim İzmit'teyken de. Yoksa muhtemelen evime döndüğümde artık devam ediyor olacağım eğer kamerayı tadilata verirsem tamir için. Neyse çok konuştum yine. Artık kapatıyorum. Deniz bir şey söylemek ister misin?
Görüşmek üzere.
Neyse bu vlogun sonuna geldik. Artık bu vlogu kapatıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşürüz. Güle güle.